Kalbinin sebebini bilmediğin bir ağırlıkla çarpmaya başladığı o anı hatırla. İşte o anda ruhsal alemde görünmez bir hareketlilik başlamıştı. Sana yakın olan birisi adını kıskançlık ve karanlıkla dolu düşüncelerde andı. Ama bu göksel bakışlardan kaçmadı. Senin için başlayan bu sürecin ilk işaretlerini küçük değişimlerde gördün. İnsanların durduk yere senden uzaklaşması, evinin çevresinde açıklayamadığın bir enerji dolaşması. Bunların hiçbiri yalnızca bir his değildi. Ruhsal dünyada saklı kalan bir detay açığa çıkmaya hazırlanıyordu. Bu mesaj, Yüceler Yücesi'nin emriyle sana ulaştırıldı. Çünkü bilmen gereken çok özel bir gerçek var. Bu, hem kaderin hem de sana verilmiş hayat hakkınla ilgili. Sen uykudayken bile adın, kıskançlık ve yıkım taşıyan sözlerle anıldı. Fakat ruhani alem sessiz kalmadı. Sana işaretlerle cevap verildi. Garip rüyalarla, güçlü önsezilerle ve açıklayamadığın iç sıkıntılarıyla. Şimdi her şey birer birer anlam kazanmaya başlıyor. O sabah kalbinin çarparak uyandığını hatırla. Sanki gece boyunca biri sana dokunmuş gibiydi. Çünkü o gece ruhun gerçekten ziyaret edildi. Bu bir tesadüf değildi. Göksel koruma çoktan senin üzerine inmişti. Her dostluk masum değildir. Her gülümseme gerçeği saklayabilir. Sana çok yakın olan biri senin düşüşünü istedi. Bu yüzden ben gizli olanı açıklamak için gönderildim. Şimdi ruhsal bir sınavın ortasındasın. Mühürlü bir kitap açıldı ve sayfaları tek tek okunmaya başlandı. Bu mesajın sana ulaşması bir rastlantı değil, seçilmişliğinin işaretidir. Farkında olmasan da ışığın çok güçlü, ruhun parlıyor ve bu da karanlıkta kalanları rahatsız ediyor. Gözlendiğini hissettiğin o anlar hayal değildi. Ruhani alem seni kendi duyularınla uyarmaya çalıştı. Şimdi artık gerçekleri duyma zamanın geldi. Birileri duygularını manipüle etmeye çalıştı. Kendine olan inancını kırmaya, umutlarını tüketmeye ve huzurunu çalmaya kalktı. Ama bu girişim başarısız oldu. Çünkü senin gökteki bağların çok daha güçlü. Bu mesaj sana özel. Adın melekler arasında fısıldandı. Birçok kişi arasından seçildin. İlahi kaderinin zamanı yaklaştı ve hiçbir kötülük seni durduramayacak. Sana hazırlanan tuzak sevgi görünümünde sunuldu ama içinde duygusal zehir vardı. Neredeyse kandırılıyordun, neredeyse düşüyordun ama ruhun yüksek sesle haykırdı. Şimdi her şey açığa çıkacak. Bir sır yavaş yavaş çözülüyor ve sen bu açıklamanın merkezindesin. Bu, zayıf olduğun için değil, ilahi plan için kıymetli olduğun için böyle. Düşman seni erken durdurmak istedi ama başaramadı. Şu anda ruhunun titrediğini hissediyorsun. Çünkü gerçeklik ruhsal alemde yankılanan bir çan gibidir.
En karanlık köşelere bile ulaşır, şüpheyle dolu alanlara ışık getirir. Bu ışık şimdi zihnine dokunuyor. Art arda gelen kayıplarının, sebepsizce uzaklaşan insanların, gerçekleşmeyen planlarının nedenini kalbin anlayacak. Her şey görünmeyen kıskançlık zincirleriyle oynanıyordu ve şimdi o zincirler kırılıyor. Bu sadece bir mesaj değil, bu ilahi bir çağrı. Gökyüzünden gelen doğrudan bir uyarı. Hikayen sessizce seni yıkmak isteyenlerin ellerinde bitmeyecek. Çünkü seni koruyan Tanrı uyumaz. Ruhun bu ağırlığın evinin içinden veya sofrasını paylaştığın birinden geldiğini hissetti. İşte tam da bu detay melekler tarafından yakalandı ve bana getirildi. Karanlıkta kalmaman için. Sen ruhsal hareketliliğe karşı hassassın. Her şeyi anlamasan da bir şeylerin yolunda gitmediğini her zaman hissediyorsun. Bu bir armağan. Atalarından sana kalan bir koruma, ruhsal soyunun mirası. İşaretleri görmezden gelme. Çünkü geçen hafta üç uyarı geldi. Rüyada, rastgele duyduğun sözlerde, içini huzursuz eden duygularda. Bunların hepsi şimdi net bir şekilde duyduğun çağrının parçalarıydı. Bu kişinin ismi henüz açıklanmayacak ama önümüzdeki günlerde önemli bir detay açığa çıkacak. Biri beklenmedik bir şey söyleyecek ya da yapacak ve o an iç sesin her şeyi doğrulayacak. Sen ruhsal olarak daha büyük bir amaç için işaretlendin. Bu duygusal ölüm girişimi seni yolundan saptırmak için son çabaydı ama çoktan tespit edildi ve şu anda ilahi emirle iptal ediliyor. Sen sıradan bir kadın değilsin. Kimsenin görmediği savaşlardan geçerek ayakta kaldın. Bu yüzden ışığın öyle güçlü ki seni basit bir lanet ya da kötü düşünceyle söndüremezler. Gerçek şu ki varlığın rahatsız ediyor. Gücün kıskananların zayıflığını ifşa ediyor. Bu yüzden seni susturmak istediler ama gökler seni daha da yüceltmeye karar verdi. Yakında çevrende değişiklikler göreceksin. Saklanan şeyler açığa çıkacağı için bazı dostluklar sebepsizce sona erebilir. Bazı kişiler senden uzak durabilir. Bu ruhsal ifşanın yansımasıdır. Karanlık olan gerçek ortaya çıktığında yanında kalamaz. Evinde bir eşya bu olumsuz enerjiden etkilenmiş olabilir. Belki hediye olarak aldığın ya da duygusal bir değerle sakladığın bir şey. Ama içinde seni düşürmek isteyenin kötü niyeti var. Dua ederek neyin sana ait olmadığını ayırt etmelisin. İnancın senin tam koruman olacak. Sesin güçlü, doğan bir kalkandır. Yüksek sesle konuştuğunda şu anda senin için savaşan melekleri harekete geçireceksin.
Bu senin zamanın, sessizlik döngüsünü kırma ve vahiy ile yürüme şansın. Sana karşı yapılan her şey şimdi gelişim ve tanıklığa dönüşüyor. Gökler sana görünmeyen bağları kesmen, gizli etkileri kırman ve ruhsal netlikle yürümen için yetki veriyor. Bu mesaj rastgele biri için değil, ışıkla işaretlenmiş senin için geldi. Gizlice döktüğün gözyaşların bile toplanarak tahtın önüne taşındı. Sana haksızlık yapıldığını sen daha fark etmeden önce adaletin yazılmıştı. Artık geleceğe korkuyla bakma. Çünkü şu andan itibaren ilahi eller tarafından şekillenmeye başlıyor ve içinde yıkılmak istenen her şey daha güzel ve güçlü bir şekilde yeniden inşa edilecek. Ruhsal dünyada senin adına yazılan yeni bir bölüm var ve bu satırlar şimdi kalbine aktarılıyor. Geçmişte yaşananlar birer tesadüf değil, senin seçilmiş ruhunun sınandığı anılardı. İçinde taşıdığın iç ses bir sır gibi seni yönlendirmeye çalıştı. Bazen bir yere gitmek istemedin, bazen biriyle konuşurken huzursuz oldun. İşte bunların her biri görünmeyen bir korunmanın parçasıydı. Senin gülüşün bile bazılarını rahatsız etti. Çünkü ışığını taşıyan kadınlar her zaman karanlığın hedefi olur. Ve senin içinde sadece bir ışık değil, bir meşale var. Bu yüzden seni gölgelemeye çalışanlar çoğaldı. Yakın zamanda tanıştığın biri sana çok samimi gelmiş olabilir. Ama o kişinin ruhsal niyeti saf değildi. Yanında olmasının amacı seni içsel olarak karıştırmak, yolundan saptırmaktı. Ama senin ruhun bu oyunu fark etti. Daha önce yaşadığın bazı sağlık sorunları aslında bedeninden çok ruhuna yöneltilmişti. İç sıkıntıların, bitmeyen yorgunlukların bir kısmı fiziksel değil, manevi bir baskının sonucuydu ve şimdi bu zincir çözülüyor. Geceleri aniden uyanma, uykuda boğuluyor gibi hissetme veya sabahları dinlenmemiş kalkma gibi durumlar son zamanlarda yaşadığın ruhsal baskının işaretleriydi. Şimdi bu dönem sona eriyor çünkü seni koruyan ilahi el seni yeniden ayağa kaldırıyor ve karanlığın seni engellemesine izin vermiyor. Son zamanlarda yaşadığın huzursuzluklar boşuna değildi. Çünkü biri farkında olmadan ruhunun dengesini bozmak için uğraştı. Yakınındaki bir kadın senin yerine geçmek, senin konumunda olmak, senin sevgini almak ve sahip olduklarını taşımak için içten içe niyet etti. Bu niyetler karanlığın içinde yankılandı ama gökler buna sessiz kalmadı. O sakladığın bir mektup, bir fotoğraf ya da duygusal bir eşya belki de farkında olmadan bazı bağları tetikledi. Çünkü o eşyaların üzerinden sana yöneltilmiş bir enerji akışı vardı ve bu bağın artık çözülmesi gerekiyor. Bir süredir bulunduğun ortamlarda bazı sözler dikkatini çekti. Masum görünen cümlelerde bile sana yönelik gizli bir mesaj hissediyordun. Sezgilerin bunları fark etti ama şimdi her şey birer birer netleşmeye başlıyor. Çok sevdiğini sandığın birinin aslında senin hakkında başkalarıyla konuştuğunu hissettin. Bu konuşmalar senin enerjini zayıflatmak içindi.
Şimdi bu sözlerin yankısı geri dönüyor ve hakikat yerini buluyor. Göz göze geldiğinde içini rahatsız eden o bakışları, sana gülümserken bile içinde sıkıntı oluşturan ifadeleri artık hatırla. Çünkü o bakışlar aslında sana değil, sahip olduğun ruha karşıydı. Bazı ortamlarda kendini yabancı, dışlanmış veya anlaşılmamış hissettin. Bu, enerjinin diğerlerinin huzursuzluğunu açığa çıkarmasındandı. Yakın zamanda birinden hediye aldınsa, bu sadece bir nezaket gösterisi olmayabilir. O hediyenin içinde gizlenmiş bir enerji vardı ve sen bunu ellerinde ürperti hissederken fark ettin. Adını yüksek sesle söyleyen biri oldu ve sen o anda tuhaf bir huzursuzluk hissettin. Çünkü bu isim sadece seslenmek için değil, ruhsal bir çağrı olarak kullanıldı. Şimdi bunun anlamını görüyorsun. Birden fazla gece aynı kişiyi rüyanda gördün. Bu bir tesadüf değildi. Tekrar eden bu görüntüler sana mesaj vermek için seçildi. Bu kişiyle ilgili bir bağ kopmak üzere. Artık enerjin onunla uyumlu değil. Bir karar vermek üzeresin ve bu karar senin geleceğini bütünüyle değiştirebilir. Seni durdurmak isteyenler bu adımı atmaman için çeşitli yollar deneyecek. Ama ruhunun sesi sana doğru olanı fısıldayacak. Yakın zamanda bir hayvanın davranışları değiştiyse, sana normalden daha fazla yaklaştıysa ya da gözlerinin içine uzun uzun baktıysa bu da bir işaretti. Hayvanlar ruhsal enerjiyi insanlardan önce hisseder. Eski bir defteri açarken içinden çıkan bir kağıt, unuttuğun bir not ya da beklenmedik bir hatırlatma aslında seninle bağlantı kurmak isteyen ruhani bir varlığın iziydi. İçinde susturduğun ama zaman zaman seni ağlatan bir anı var. O anı artık özgürlüğe kavuşmak istiyor. Bu duyguyu serbest bıraktığında içsel dönüşümün hızlanacak. Sana destek olduğunu söyleyen biri aslında arkandan farklı konuşmalar yaptı. Sen bunu duymadın ama ruhun hissetti. Şimdi bu kişi kendini ifşa edecek. Bir sözü, bir hareketi seni hakikate ulaştıracak. Zaman zaman yalnız hissetmen aslında seni korumak için çevrenden uzaklaştırılan enerjiler yüzündendi. Bu yalnızlık geçiciydi. Çünkü göksel koruma altındaki ruhlar her zaman ilahi yalnızlıkla arınır. Çevrende bazen ışıkların titrediğini, elektrikle ilgili gariplikler yaşandığını ya da saatlerin durup yeniden çalıştığını fark ettin. Bu bile senin etrafındaki ruhsal uyarının bir parçasıydı. Girdiğin bir mekanda içinin daraldığını hissettin, çıkmak istedin ya da kalbinde bir sıkıntı oluştu. Bunların hepsi birer ruhsal uyarıydı. Çünkü orada senin ışığına karşı duran bir enerji vardı ve ruhun bunu algıladı. Sana çok şey anlatmak isteyen biri kelimelerini susturdu ama bakışlarıyla, eliyle yaptığı bir hareketle ya da sana dokunuşuyla gerçeği hissettirdi. Bu sinyali hatırla.
Çünkü içinde saklı bir bilgi var. Biri senin hikayeni çalmaya çalıştı. Senin acılarını kullanarak dikkat çekmek, kendini mağdur göstermek istedi. Ama senin yaşadıkların kutsal bir emanetti. Kimsenin ruhuna yüklenemeyecek kadar özel. Kendine bile söylemekte zorlandığın bir kırgınlık seni içeriden kemiriyordu. Bu kırgınlığın kaynağı artık açığa çıkmalı. Çünkü bu duyguyu serbest bıraktığında sadece ruhun değil, bedenin de şifa bulacak. Gözlerinin içine uzun süre bakan biri sana bir şey söylemedi ama içinden geçen duygular kalbine dokundu. O karşılaşma sıradan değildi. O anda iki ruh arasında görünmeyen bir diyalog yaşandı. Eline aldığın bir eşya eskisinden farklı hissettirdi. Belki hafif bir ürperti, belki açıklanamayan bir sıcaklık. O eşya hala bir anının enerjisini saklıyor olabilir. Son zamanlarda dualarında ruhun daha çok titredi, gözyaşların artarak aktı. Çünkü ilahi frekansa yaklaştın. Bu yakınlık sana yeni kapılar açmak üzere. O kapılardan biri çok yakında aralanacak. Zaman zaman aklına durup dururken gelen bir isim vardı. Hatta bazen içinden onunla konuşur gibi oluyordun. Bu kişi seninle ruhsal bir bağ içindeydi ve bu bağ çözülmek üzere harekete geçti. Bu kutsal mesajı kalbinle dinlediğin için teşekkür ederim. Çünkü bu sözler yalnızca kulaklara değil, ruhlara ulaşıyor. Senin ruhun bu çağrıya cevap verdiği için bu an artık sıradan değil. Eğer bu mesajın sana ulaştığını hissediyorsan şimdi yorumlara otuz üç yazarak bize ruhsal bir onay bırak. Çünkü bu sayılar göksel bağlantının açıldığını ve mesajın yerine ulaştığını gösterir. Senin varlığın bu topluluğun bir parçası olarak çok kıymetli. Bu yüzden kanalımıza katılmanı istiyoruz. Abone ol, butonuna dokun ve bildirim zilini de aç ki her yeni mesaj geldiğinde ilk sen duymuş ol. Yakında meleklerden gelecek yeni mesajlarla ruhsal farkındalığın daha da derinleşecek. Olanları kaçırmamak için dikkatli ol. Her video bir kapı, her kelime bir şifa olabilir. Seninle tekrar buluşmak üzere sevgili ruh. Şimdi ışığını koru, kalbini açık tut ve göksel sırların seni nasıl dönüştürdüğünü fark etmeye hazır ol. Çünkü bu sadece bir başlangıç.